Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı. Bir Konuşa Konuşa programıyla daha karşınızdayım. Dün mahkemelerden bir karar çıktı. Terzi Yamağı olarak bildiğimiz Barbaros Şansal hakkında saldırıya uğramıştı, hatırlayacaksınız. Ona saldıranlara ödül gibi bir karar çıktı. on iki kişi beraat etti, bir kişi hakkında da para cezası verildi. iki bin on yedi yılında Şansal Atatürk Havalimanı apronunda bir grubun saldırısına uğramıştı. Paylaşımları nedeniyle e, uçaktan indirilirken e, yaralanmıştı da, saati de gasp edilmişti. Şimdi Barbaros Şansal konuğum, e, hem kararı değerlendirecek hem ne hissettiğini düşündüğünü anlatacak. Barbaros, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk. <laughs> Düşünecek pek bir şey yok. İbret alınacak çok şey var. Hukuksuzluk e, maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nin artık e, genetik mutasyonunu sağlayan e, bir duruma dönüştü. Ve ben çok şaşırmadım bu karara. Beklediğim bir karardı. Çünkü e, Jakoben ve Nobran yönetimler her zaman e, toplumda korku imparatorluğu inşa etmek için e, bu kararları tasnif edebiliyorlar. E, açtığım maddi manevi tazminat davası da delil olmadığı gerekçesiyle reddedildi. Bu linç girişiminde beni korumakla görevli olan polisler zaten beni linçin içine itmişti. Onlar hakkında Vasip Şahin e, asla soruşturma izni vermedi. Yani organize bir operasyonla bilinçli bir kötülüğün, şiddetin ve ölümcül bir linç girişiminin içine atıldım. Failleri ödüllendirildi, madalya takıldı. Türkiye'nin utancı olarak, e, kara bir leke olarak tarihe geçti.
Evet, yani Türkiye'nin imajı da bu olaydan sonra çok zedelendi. Ee, çok tartışıldı. Nasıl olur da bir apronda e, bir yolcu saldırıya uğrar diye. Ee, ne diyeceksin? Yani kendi ayaklarına mı sıktılar aslında bu saldırıyı gerçekleştirerek?
Hep öyle yaparlar. Yani hep Roboski'de de öyle oldu, Rojava'da öyle oldu. Ee, Birçok olayda Sivas'ta, Maraş'ta, Çorum'da, bakın Sivas katliamının failleri e, siyasi parti başkanı oldu. Bir tanesi devlet bakanı oldu.
Hı hı. Yani evet.
Ve bu görüntüler bütün dünya mahkemelerinde Türkiye aleyhine delil olarak kullanılıyor şimdi.
E, hı hı.
Tüm dünyada Türkiye'ye iadesi istenen suçlu ya da suçsuz Tüm sanıklar bu görüntüler emsal gösterilerek Türkiye'de vücut bütünlüğünün dokunulmazlığı, can güvenliği yoktur.
Hı.
Birinci madde, ifade ve düşünce özgürlüğü yoktur. İkinci madde olarak iade talepleri reddediliyor. Yani ayağına mı sıktı, kafasına mı sıktı bilmiyorum ama Türkiye Cumhuriyeti bu şiddet yanlısı siyasi politikalarıyla her zaman e, çok daha ağır sıkıntılarla karşı karşıya kalacak. Türkiye Tribünal'da da Cenevre'de Yavuz Baydar'la da beraberdik.
Hı hı.
Orada dehşet içinde Kemal Kurkut, Kurkut davası olmak üzere birçok e, korkunç hukuksuzlukları, e, insan hakları ihlallerini e, hep birlikte paylaştık, gördük.
Hı hı.
Yani gittikleri yol yol değil iktidarın, onu söyleyelim.
Evet. Evet, son olarak aslında Girne'ye yerleştin ama, e, Türkiye'de devam eden mahkemeler nedeniyle ara ara gelip, e, ifade veriyorsun.
Ya o kararımı değiştirdim. Artık e, aynen Kavala gibi e, savunma hakkımı kullanmayacağım. Çünkü değmiyor.
Hı hı, hı. Değmiyor.
Değmiyor. Artık ayağımı iyice kesiyorum. Yani ben gene hukukun üstünlüğüne inanan, Türkiye Cumhuriyeti ilkelerine inanan bir yurttaşım.
Hı hı, hı hı.
Başka kimliğim yok. E, bitmiş bir davadan ben Adana Şakir Paşa gözaltına alındım. Gebze Sulh Ceza Mahkemesi'nin kararıyla bitmiş bir davadan.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla şimdi tabii savcı hakkında suç duyurusunda bulunduk ama kimi kime şikayet ediyorsun? Ee, bir o Türkiye Cumhuriyeti insanların can ve mal güvenliği yok. Dolayısıyla artık mücadele etmeye gerek yok. Yani değmiyor.
Hı. Hı hı. Peki sevgili Barbaros, çok geçmiş olsun. Ee, bundan sonraki hayatında gönlüne göre istediğin gibi huzurlu ve mutlu bir şekilde.
Teşekkür ederim. Öyle olacak, öyle olacak canım. Öyle olacak. Öyle oluyor zaten.
Tamam, harika. Peki, çok sevgiler. Katıldığın için tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.